Bu videomuzda İspanya hakkında ilginç gerçekleri öğreneceğiz. İspanya, muhteşem şehirleri, güçlü kültürü ve rengarenk yaşamı ile en iyi seyahat seçeneklerinden. İsmini duyunca bile aklımıza birçok belirgin özelliği getiren bu ülkeye ilk kez gidecekseniz ayrıntıda kalmış gerçeklerini de bilmelisiniz. Hazırsanız başlıyoruz. İspanya'da İspanyolca konuşulmaz. Tamam, bu biraz sert oldu. Bu aslında kısmen doğru. Bizlerin İspanyolca diye bildiğimiz dil aslında ikinci dildir. Herkes İspanyolca bilir fakat ana dilleriyle konuşmayı tercih ederler. Mesela Barcelona'da Katalanca, San Sebastian ve Bilbao'da olanlar Baskça, Galicia'dakiler ise Galiçyaca konuşur. Eyfel Kulesi aslında İspanya'ya yapılacaktı. İlk başta kule İspanya'nın Barcelona şehrine dikilecekti. Ancak İspanya hükümeti göz yorucu bir görüntü olacağından endişe ederek kuleyi istememiş. İspanyolca'da bazı isimler çok uzundur. İsimleri ilk görenler başta bir cümle sanabiliyor. dört beş kelimeden oluşan isimleri olabiliyor. Bunun nedeni ise İspanyollar hem annelerinden hem de babalarından soyadı alıyorlar. Her yıl düzenlenen domates festivalinde yaklaşık yüz elli ton domates kullanıyorlar. Festival günü belediye tarafından sokaklara kamyonlarla yüz binlerce domates dökülüyor. Dünyanın en çok konuşulan ikinci dili İspanyolcadır. İspanyollar verdikleri randevulara en az otuz kırk beş dakika geç gelirler. Bu gecikmeler onlar için önemsizdir. Hatta birileriyle buluşacakları zaman genelde İspanyol saatiyle mi yoksa normal saatle mi diye sorarlar. Avrupa'nın çılgın partilerinin yapıldığı Ibiza Adası İspanya'da bulunuyor. Ibiza Adası, müzik festivalleri ve gece hayatıyla ün salmış Avrupa'nın en popüler yerlerinden birisidir. Sosyal medyada Ja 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 veya J J J diye gülerler. Çünkü İspanyolca'da J harfi H diye okunur. İspanya'da kırk yedi katlı bir gökdelene asansör yapmayı unutmuşlardır. Bu gökdelen başta İspanya'nın krizden çıkışını ve parlak geleceğini sembolize etmek için yapılmıştır. İlk yirmi katını asansör yapan inşaatçılar geri kalan yirmi yedi kat için asansör yapmamışlardır.
Teleferikle yurt dışına yolculuk yapabilirsiniz. İspanya ile Portekiz arasında bulunan teleferikle sadece bir dakikada farklı bir ülkeye seyahat edebilirsiniz. İspanya dünyada zeytinyağının en fazla üretildiği yerlerden biri. Ülkede zeytinyağı üretimi çok ileri bir aşamada olmasına rağmen Yunanistan ve İtalya kadar akla gelmiyor. İspanya'da alkol şaşırtıcı derecede ucuz. Özellikle Fransa ithal şarapları da çok ucuz. Çünkü depolama tankları ithal edilip şişeleme İspanya'da yapılıyor. Tapas kültürü sayesinde aperatif yiyecekler sürekli masanıza gelebilir. Her içeceğin yanında sosisli, patates kızartması, tavuk ya da hamur işleri getiriyorlar. Siesta hayatlarının vazgeçilmezlerini oluşturuyor. İspanyollar rahatlığa ve keyfe bayılan bir millet. Öğlene kadar çalışıp sonrasında siesta dedikleri öğlen uykusuyla dinleniyorlar. Öğlen çoğu iş yerinin kapalı olduğunu görürseniz şaşırmayın. İspanya boğa güreşiyle tanınır. Boğa güreşi İspanya'da derin kültürel köklere sahiptir ve geleneksel bir gösteri olarak kabul edilir. Tartışmalı olsa da İspanyol kültürünün bu eşsiz yönünü deneyimlemek isteyen meraklıları ve turistleri çekmeye devam ediyor. Bununla birlikte boğa güreşi etkinlikleri hayvan hakları aktivistlerinden ve nüfusun bazı kesimlerinden gelen eleştirilerle de karşı karşıya kaldı ve bu da etik sonuçları hakkında tartışmalara yol açtı ve belirli bölgelerde yasaklanması çağrısında bulunuldu. Sokak koşusu yarışları da İspanya'da hala popüler. İspanya'da kırk yedi UNESCO Dünya Mirası alanı var. İspanya, zengin kültürel ve tarihi mirasını sergileyen etkileyici kırk yedi UNESCO Dünya Mirası alanına ev sahipliği yapmaktadır. Bu siteler arasında Elhamra gibi mimari harikalar, Toledo ve Salamanca gibi tarihi şehirler, Teide Ulusal Parkı gibi doğa harikaları ve daha pek çok yer bulunmaktadır. UNESCO listesindeki bu çok çeşitli siteler dünyanın dört bir yanından turistleri cezbederek İspanya'nın kültürel ve tarihi keşifler için en iyi destinasyon statüsüne katkıda bulunuyor. İspanya dünyanın en uzun ve en ünlü uzun inşaat projesine sahiptir. Mimar Antoni Gaudi tarafından tasarlanan Barcelona'daki Sagrada Familia, dünya çapında en uzun süredir devam eden inşaat projesi unvanını elinde tutuyor. İnşaat bin sekiz yüz seksen ikide başladı ve ikonik bazilika hala tamamlanıyor. Bu da onun hem mimari parlaklığın hem de azmin kalıcı bir sembolü haline getiriyor. Sagrada Familia, devam eden inşaata tanık olmak ve Gaudi'nin benzersiz ve karmaşık tasarımına hayran kalmak için her yıl milyonlarca ziyaretçiyi kendine çekiyor.
İspanya futboluyla tanınır. İspanya zengin bir futbol geleneğine sahiptir ve futbol hünerleriyle dünya çapında tanınmaktadır. İspanya Milli Futbol Takımı bin dokuz yüz altmış dört, iki bin sekiz ve iki bin on ikide UEFA Avrupa Şampiyonası'nı ve iki bin onda FIFA Dünya Kupası'nı kazanarak önemli başarılar elde etti. Barcelona ve Real Madrid gibi İspanyol kulüpleri Avrupa kulüp müsabakalarında baskın güçlerdir ve İspanya'nın bir futbol güç merkezi olarak ününe katkıda bulunurlar. Ülkenin spora olan tutkusu, futbolun hem profesyonel hem de taban düzeyindeki yaygın popülaritesinde belirgindir. İspanya'da çok sayıda harika plaj var. İspanya, Akdeniz, Atlantik Okyanusu ve Biskay Körfezi boyunca çok sayıda güzel plaj sunan çarpıcı kıyı şeridiyle ünlüdür. Costa del Sol'un hareketli plajlarından Costa Brava'nın el değmemiş koylarına kadar İspanya, çeşitli tercihlere uygun çeşitli kıyı manzaraları sunar. Ülkenin plajları sadece doğal güzellikleriyle değil, aynı zamanda hem yerel halk hem de turistler için unutulmaz bir plaj deneyimine katkıda bulunan canlı sahil kültürü, su aktiviteleri ve Akdeniz mutfağıyla da beğeni topluyor. İspanya çoğunlukla taze ürünler satıyor. İspanya'nın tarım sektörü oldukça gelişmiştir ve ülke önemli bir taze ürün ihracatçısıdır. Dünyanın önde gelen meyve, sebze ve zeytinyağı üreticisidir. Farklı iklim ve verimli topraklar İspanyol tarımın başarısına katkıda bulunur. Ülke genelinde birçok festival hasadın zenginliğini ve tarım geleneklerini kutluyor. Genellikle canlı geçit törenleri, müzik ve geleneksel dansların eşlik ettiği bu festivaller İspanya'nın kültürel ve ekonomik manzarasında tarımın önemini vurgulamaktadır. İspanya içinde yaşayan insanlardan daha fazla turist tarafından ziyaret edilmektedir. İspanya, her yıl kendi nüfusundan daha fazla ziyaretçi çeken önemli bir küresel turizm merkezidir. Köklü bir turizm sektörüne sahip olan ülke, turist akınını karşılamak için kapsamlı altyapıya yatırım yaptı. İspanya, şehirleri birbirine bağlayan kapsamlı bir otoyol ağına, verimli demiryollarına ve yurt içi ve yurt dışı seyahati kolaylaştıran çok sayıda havalimanına sahiptir. Kültürel cazibe merkezlerinin, çeşitli manzaraların ve modern ulaşım altyapısının birleşimi, İspanya'yı dünyanın dört bir yanından gelen gezginler için popüler ve erişilebilir bir destinasyon haline getiriyor. İspanya, Avrupa Birliği'nin en büyük ikinci ülkesidir. İspanya, eski bir ülke olarak kabul edilir. Ancak resmi olarak altı Aralık bin dokuz yüz yetmiş sekizde kurulmuştur.
Marcha Real adlı İspanyol Milli Marşı dünyada sözü olmayan dört marştan biridir. Ülkenin ulusal hayvanı boğadır. Ülke genelinde iki yüz elli milyondan fazla zeytin ağacı vardır. Pablo Picasso'dan Salvador Dali'ye kadar dünyanın en ünlü sanatçıları İspanya'dan çıkmıştır. Don Quixote isimli Avrupa'nın ilk modern romanı İspanyol yazar Miguel de Cervantes tarafından yazılmıştır. İspanya videomuzun sonuna geldik. Bu tarzda daha fazla içerik için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.